Evet, şimdi karışımımız için yapmamız gereken şeyler: bir bardak su alman ve bu baharatları tanesi tanesine koyman ve bir hafta boyunca bunu içmen gerekiyor. Çünkü bu karışım hem bu karışımı daha doğrusu hem erkekler hem de kadınlar da kullanabilir. Gayet de işe yarar. Çünkü içerisinde hem eril enerjiye ait hem de dişil enerjiye ait baharatlar var. Özellikle bunu niye yapıyoruz? Çakramızı dengelesin, enerji alanımızı dengelesin ve zaten bolluk bereketimizi arttırsın diye bunu içiyoruz. Hatta şunu da söyleyeceğim. Bunu her içerken de şunu deyin. Şükürler olsun, bolluk bereketim daha da çok artıyor. Rızkım daha da çok artıyor. Ve ben her geçen gün an be an hayatım daha da güzelleşiyor deyin. 7 gün boyunca bunu uygulayın. 7 gün içerisinde kesin ve kesin bir mucize gerçekleşecek bu konuyla alakalı. Bunu asla ama asla unutmayın. Ekstradan şunu da söyleyeceğim. Her sabah kalktığınızda daha güzel ne olabilir bugün deyin 8 defa. Bilginiz olsun. Yani bunu yapmanız size bir şey kaybettirtmeyecek, tam tersine kazandırtacak. Şimdi lütfen bu videoyu bir beğen. Hemen kanalıma bir abone ol. Ve bu videoyu lütfen paylaşabildiğin kadar insanla paylaş. Ve sen hayatta ne istiyorsun bunu da hemen yorumlara yaz. Şimdi, ay kusura bakmayın. Tam böyle burası kaşınıyor. Tam bıyık hizası kaşınıyor. O yüzden yapacağım bir şey yok. Yani burnumun içi değil de tam o bıyık hizası egzamalı olunca kaşınıyor. Alacaksın suyunu. Sıcak su olsun. 3 tane tarçın koyacaksın. Kabuk. Sonra 4 adet defne yaprağı koyacaksın. Bereket ve zenginlik olsun diyerek. Ardından 8 adet karanfil koyuyoruz. Tamam. Ve sonra çörek otu koyacağız. Çörek otu çok önemlidir. Ve bu dönemde bir halsizlik, bir yorgunluk, enerji düşüklüğünüz de varsa bunu kesin ve kesin için. Çünkü hem Venüsyen hem de Marsiyen bir karışım. İçinde daha ateş odaklı, daha vücudu hareketlendirme odaklı baharatlar var. Daha sıcak baharatlar var. Sıcak ve nemli baharatlar var. Bilginiz olsun. Bunu için bir hafta boyunca gayet, hatta ben direkt kaşık bulamadığım için böyle karıştıracağım.
Karıştırın ve için. Dileyenler, tadını sevmeyenler şeker atmasın, bal atsın. Bal. Şeker kullanmıyoruz. Bunu yaparken hiçbir şekilde şeker kullanmayacaksınız. Şeker şeytanın aletidir. Bunu asla ama asla unutmayın. Şeker insanı tembelleştirir ve enerjisini düşürür. Ve beynini toparlamasını da engeller. Bunu da söylemeliyim. Şeker kullanmayacaksınız bir hafta boyunca ve bunu içeceksiniz. Bir hafta içerisinde dediklerimi uygularsanız bir mucize gerçekleşecek.